Basel'den çıktım arkadaşlar. Bir saattir yürüyorum. Böyle bisiklet ve yaya yolu yapmışlar. Tren istasyonu solda. Her yer tren raylarıyla çevrili, tren rayları. Böyle bisiklet yolundan yürüyerek geliyorum. Yani böyle hiç zorluğu yok. Bilmediğin yerler ama yol yordam bildiğin zaman sorun olmuyor. Çevreyi yayan olarak öğrenmekte fayda var. Evet, benim gibi böyle yola çıkmış birkaç kişi gördüğünüz gibi. Grüezi selamlaştık arkadaşlar. Muntenz'e doğru yürüyorum. Solumda tren rayları, sağımda evler, bisiklet ve yaya yolu üzerinden yürüyorum. Herhalde 7 gibi evde olurum. 4'e 5'i 10 geçiyordu. 5'i 10, 15 geçe çıktım yola.